yirmi birinci sorusu da bir problem sorusu. Yukarıdaki tablo birde Emre ve babasının bugünkü yaşları, yaşları toplamı, yaşları farkı verilmiş. Tablo ikide ise yine Emre ve babasının beş yıl sonraki yaşları toplamı, yaşları farkı karışık sırayla verilmiştir. Buna göre A artı B artı C'nin ne olduğunu soruyor. Şimdi beş yıl sonra olduğuna göre arkadaşlar, şimdi toplam her ikisi de beş yaş artacağından dolayı on artacaktır. Fark, yaşları farkı hiçbir zaman değişmeyecektir. Değişimin sıfır olması gerekiyor. E ve yaşları da beşer artacak. Mesela baktığımızda on yediden yirmi ikiye bir beş artış var. Burası Emre'dir. Sonrasında arkadaşlar elli sekizden altmış sekize bir on artış var. Burası toplamdır. O halde on yedi elli sekiz, o elli sekiz toplam olduğuna göre elli sekizden biz on yediyi çıkarttığımız zaman kırk bir olarak babayı buluruz arkadaşlar. Babanın beş yıl sonraki yaşı da beş eklediğimizde kırk altı olacaktır. kırk bir, kırk altı. Şimdi burada yaşları farkı lazım bize bir de. Yaşları farkına bakalım. Babayı kırk bir bulduk. Emre de on yedi yaşında. dört, üçten bir çıkıyor. yirmi dört. Yaşları farkı da yirmi dört. Doğal olarak burada bir baba eksik. Yani A kırk bir olacak. B yaşları farkı olsun. Bu da arkadaşlar ne olacaktır? Pardon, yanlış söyledik. Yan tarafta da A var. Yaşları farkı değişmeyeceğine göre yaşları farkı yirmi dört olarak A'ya yerleştireceğiz. B de arkadaşlar babanın yaşı olduğu için B'yi de kırk bir olarak bulduk. Babanın beş yıl sonraki yaşı bu da kırk altı olacaktır C'de. Bizden A artı B artı C'yi soruyor arkadaşlar. kırk altı, kırk bir ve yirmi dört olarak karşımıza çıkar. Topladığımızda on birin biri elde var bir. Yine on bir olacaktır. Cevabı D seçeneğinde buluruz.